Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. 24 saatte 1,7 milyar Terra Classic stake edildi, haftada 9 milyar. Terra Luna ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken bir sonraki Luna haberini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Mevcut rakamda topluluğun 1 trilyon stake edilen token dönüm noktasına ulaşmak için 35 milyardan fazla tokene ihtiyacı var. Terra Classic LUNC Staking girişimi, son 24 saatte 1,7 milyar token stake edildiğinden aktivitede önemli bir artış yaşıyor ve toplam stake edilen token sayısı 964,6 milyara yükseldi. Mevcut rakam, varlığın toplam arzının %14,06'sını temsil ediyor. TerraCvita Geliştirme Grubu'nun önemli bir üyesi olan Rex, Reis Harrison, önemli ivme artışına dikkat çekmek için Twitter'a gitti. Rex'e göre topluluk şu anda çok aranan 1 trilyon stake edilen token dönüm noktasına ulaşmaktan yaklaşık 35 milyar token uzakta. Bunun, topluluğun son zamanlarda staking faaliyetlerinde bu kadar önemli bir artışa ilk kez şahit olmadığı belirtilmelidir. Örneğin, 14 Şubat'ta 24 saat içinde 3,5 milyardan fazla token stake edildi ve toplam stake edilen token sayısı 958,7 milyar oldu. O zamandan beri 5,9 milyardan fazla token stake edildi. Önde gelen bir Terra Classic etkileyicisi olan Class, bahis oranı yakın zamanda %14 sınırını geçtiği için daha geniş topluluğun heyecanını tekrarladı. Stake'inden alınan veriler, topluluğun geçen hafta 9,39 milyar token stake ettiğini ortaya koyuyor. Bu belirteç yetkilendirmelerinin çoğu, Allnodes ve Jesuslord doğrulayıcılarına yapıldı. Allnodes aracılığıyla tek bir işlemde 800 milyon jeton stake edilirken, yakın zamanda Jesuslord aracılığıyla iki ayrı işlemde 1,97 milyar jeton stake edildi. LUNC fiyatını belirleme etkisi. Yakma kampanyasına çok benzeyen Terra Classic Staking girişimi, varlığın bir toparlanma gösterebileceği yollardan biridir ve Rex gibi savunucular bu anlatıyı defalarca savunmuştur. 2 ay önce Rex, LUNC'nin arzının %75'ine eşdeğer bir hisseli token yüzdesine ulaşmanın, varlığın değerini 100 V'lik önemli bir marjla artırmak için çok önemli olacağını iddia etti. Bu iddialı hedef, şaşırtıcı bir şekilde 5,15 trilyon stake edilmiş token gerektirecektir. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.